Evet değerli dostlar, tekrardan merhabalar. Ben Nihat Tugay. 7/24 Dil Bilgisi Soru Bankamızın sıfat alt başlığının ikinci testinin çözümü için birlikteyiz. Buyurun hiç vakit kaybetmeden birinci sorumuzun çözümüyle başlayalım. Evet, şöyle hafiften büyütelim dostlar. Değerli dostlar, birinci soru: aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir isim hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır? Adana'da bu güzel insanlar. Bakın dostlar, insanlar isim. Nasıl insanlar? Güzel insanlar niteleme sıfatı. Peki hocam buradaki bu ifadesi, dostlar bu ifadesi de işaret sıfatıdır. İşaret sıfatı, sayı sıfatı, belgisiz sıfat ve bir de soru sıfatı da belirtme sıfatı olduğu için cevabımız A seçeneği olur. Peki hoca diğer seçenekler, şuradaki villanın görüntüsü oldukça etkileyici. Şuradaki ifadesi sadece işaret sıfatı, belirtme sıfattır. Niteleme sıfatı olmadığı için eledik. Ahlaklı değerli insanlar, ahlaklı ve değerli her ikisi de niteleme sıfatı. Birçok insan belgisiz sıfat, doğal olarak belirtme sıfatıdır. Güzel hava niteleme sıfatıdır. Ancak bu seçenekte aynı isim hem belirtme hem nitelemeyi almadığı için eledik. Güzel insanlar güzel bakmayı bilir. İnsan isimdir. Güzel ismi nitelediği için sıfat, niteleme sıfatı. Güzel bakmayı bilir derken fiile fiilimsiye sorulan nasıl sorusu da bize zarfı verir. Dostlar, Adana'da bu güzel insanlar, insan sözcüğü hem niteleme sıfatı olan güzeli hem de belirtme sıfatı olan bu sözcüğünü aldığı için cevap A seçeneğidir. İkinci soru değerli dostlar, şöyle büyüteyim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat kullanılmamıştır? Yani sıfatın nitelediği ad, isim düşecek, sıfat sıfatlıktan düşüp ad olacak. Şimdi Adana'da soğuğa katlanmak onu sevmekten geçer. Bakın dostlar, soğuğa derken soğuk havaya. Herhangi bir kelimeden sonra bir isim getirebiliyor isek orada bir adlaşmış sıfattan bahsedebiliriz. Bursa'da kardeşlerin arasına bir soğukluk girmişti. Dostlar burada herhangi bir adlaşmış sıfat söz konusu değil, onun için cevap Bursa. Ceyhan'da beyazları ve renklileri derken beyaz elbiseleri ve renkli elbiseleri. Bakın düşen bir isim var, adlaşmış sıfat. Denizli'de arkadaşından biraz borç istemiş. Borç, para. Yine adlaşmış sıfat. Edirne'de hazıra dağlar bile dayanmaz. Hazır paraya. Değerli dostlar, tekrarlıyorum. Herhangi bir isimden sonra bir isim getirebiliyor isek orada ilk kullanımda karşımıza çıkan isim yani ad adlaşmış sıfattır, bilginiz olsun. Üçüncü soruyla değerli dostlarım.
Devam ediyoruz. Şöyle ekranı. Evet. Tam anlamıyla yansıtsın. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kurallı birleşik sıfat yapılışı bakımından diğerlerinden farklıdır? Dostlar A seçeneğinde kırmızı başlıklı kız isim tamlamalarına, daha doğrusu isimlere lı, li arkadaşlar, lık, lik veya sı, siz ekleri getirilerek kurallı birleşik sıfat yapılır. Birinci görevi bu. Ama ikinci görevinde de isimle sıfat yer değişip isim olan sözcüğe iyelik eki getirilerek kurallı birleşik sıfat yapılabilir. Şimdi A seçeneğinde kırmızı başlıklı kız, kız isim. Nasıl kız? Kırmızı başlıklı. Bakın kurallı birleşik sıfat ve kurallı birleşik sıfat yapan ek lı eki. B seçeneğinde 3 günlük dünya, dünya isim, 3 günlük kurallı birleşik sıfat. Yine aynı mantıktan dolayı kurallı birleşik sıfat olmuş. Lı, li, lık, lik veya sı, siz eki aynı gruba dahildir. C maddesinde nasıl adam, beş parasız adam. Bakın burada da sız, siz eki kurallı birleşik sıfat yaptı. E maddesinde mavi gözlü çocuk yine lı, li kurallı birleşik sıfat yaptı. Ama dostlar bakın Denizli'ye çenesi düşük insan. Normalde düşük çene, düşük sıfat çene isimdir. Sıfatla ismin yeri değişti. İsme bakın iyelik eki eklendi. Çenesi derken i. İsimle sıfat yer değişir. İsme iyelik eki getirilirse bu da bir kurallı bileşik sıfattır. Sadece kurallı bileşik sıfatın yapılışı farklıdır. Nasıl insanlar? Çenesi düşük insanlar. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Bilgiyi tekrarlıyorum. Dostlar A, B, C ve E seçeneklerinde lı, li, lık, lik, sı, siz yapım eklerinden birini alarak kurallı bileşik sıfat yapıldı. D seçeneğinde isimle sıfatın yeri değiştirildi. İsme iyelik eki getirilerek kurallı birleşik sıfat yapıldı. Bundan dolayı cevabımız D seçeneği. Dördüncü soruyla değerli dostlar devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat farklı türden bir sözcüğü nitelemiştir? Biliyorsunuz sıfatlar ya ismi niteler ya da ismin yerine geçen zamiri. Şimdi Adana'da yuvarlak masa. Dostlar masa isim. Nasıl masa? Yuvarlak. Niteleme sıfattır. Sıfat ismi nitelemiştir. Bursa'da ağaç büyük bir gürültüyle. Gürültü isim, büyük bir sıfattır. Bakın yine ismi nitelemiştir sıfat. Ceyhan'da küçük biri. Bakın dostlar buradaki biri sözcüğü belgisiz zamirdir değil mi? Nasıl biri? Küçük biri. Burası yine sıfatımızdır. Ancak C seçeneğinde ismi değil de ismin yerine geçen zamiri nitelediği için cevabımız C seçeneği. Denizli'de soğuk sular, su isim, nasıl su? Soğuk su ismi niteledi, sıfat oldu. Edirne'de de bambaşka hayatlar, hayat isim, nasıl hayat? Bambaşka hayat yine ismi niteledi, sıfat oldu. Demek ki neymiş dostlar? Sıfatlar evet ismi niteler, diğer bir ifadeyle ön addır. Ancak sıfat ismin yerine geçen zamiri de ne yapabilir? Niteleyebilir. Bunu da görmüş olduk dostlar.
Beşinci soru ile devam ediyorum değerli arkadaşlar. Sıfatlar test 2. Şöyle hafiften küçültmem gerek. Evet, şöyle sığdırmaya çalıştım. Dostlarım, bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez? Bakalım. Adana birinci cümlede işaret sıfatı vardır. MNG'nin içindeki mağazalardan biri. Hangi mağazalardan biri? MNG'nin içindeki. Dostlar bakın, sıfat yapan ki aynı zamanda işaret sıfatıdır. Dolayısıyla bu bilgi doğrudur. İkinci cümlede kurallı birleşik sıfat vardır. Uzun boylu bir adam veya gözlüklü bir adam. Her ikisinde de l, li eki kurallı birleşik sıfat yapmıştır. Doğrudur. Üçüncü cümlede sıfat fiil kullanılmıştır. Al yanaklarından terlediği bellidir. Dostlar dık dik sıfat fiil ekidir. Doğrudur. Sadece nitelediği isim düştüğü için adlaşmış sıfat yapmış. Dördüncü cümlede belgisiz sıfat vardır. Dostlar bakın, bütün kusuru derken kusur isim, bütün de belgisiz sıfattır. O zaman cevabımız Edirne'dir. Bakalım neden Edirne? Beşinci cümlede niteleme sıfatı vardır. Dostlar ilk karşılaşma, karşılaşma isimdir. İlk kelimesi ve son kelimesi karşımıza sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı olarak çıkar. Sayı sıfatları da belirtme sıfatı kapsamındadır. Onun için cevabımız E seçeneğidir. Değerli dostlar, niteleme sıfatı değil, belirtme sıfatıdır. İlk sıra sayı sıfatı. Dostlar 6. soru. Hangisinde deyim sıfat görevi üstlenmiştir? Adana'da okulda yaşanan olayı kulaktan dolma söz. Bakın dostlar, söz isim. Nasıl söz? Hani isimlere sorulan nasıl sorusu veya hangi sorusu sıfat veriyor ya. Nasıl söz? Kulaktan dolma. Bakın dostlar, sıfat kulaktan dolma da bir deyim olduğu için cevabımız A seçeneği. Peki diğer seçenekler hoca? Bursa'da dün bazı arkadaşların kulağını çınlattık. Bakın deyim yüklem görevinde ve fiil görevinde aynı zamanda tür olarak da. Ceyhan'da şu adamın kulağını büksen, kulağını bükmek yine siz söyleyin adını, burada zarf görevinde değerli arkadaşlar. Yani sıfat görevinde değil. Denizli'de burada söylenen şeyler kulaktan kulağa yayılmış, yayılmış fiil olan yüklem nasıl yayılmış kulaktan kulağa yine zarf görevi. Edirne'de Ali'nin kulağı deliktir. Dostlarım deyim burada da yüklem görevinde ve isim görevinde kullanılmıştır. Bundan dolayı cevabımız A seçeneğidir. Yedinci soru. Bir sıfat tamlamasında isim düşürülüp de ismin aldığı ek sıfata getirilirse o sıfat adlaşır. Yani adlaşmış sıfat. Hangisinde bu tanıma uyan bir sözcük vardır? Yani hangisinde adlaşmış sıfat vardır? Adana'da soğuk havalar beni mutlu kılmıyor. Dostlar burada herhangi bir adlaşmış sıfat yok. Burada sıfat var. Soğuk sıfattır. Bursa'da Ahmet gülümseyerek içeri girdi. Burada herhangi bir sıfat yok. Ceyhan'da kırmızı gömleği bana verdi. Siyahı. Bakın dostlar aslında siyah gömlek.
Siyahın nitelediği gömlek ismi düştü. Siyah kelimesi de ı çekim ekini aldı ve adlaştı. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Kırmızı gömlek derken gömlek isim, kırmızı sıfattır. Kendisini koruduğu için burada sadece sıfat tanımlaması var. Denizli'de bir ben varım artık bu yeşil sahalarda. Saha isimdir. Bu ve yeşil sözcükleri belirtme ve niteleme sıfatıdır. Haliyle adlaşmış sıfat yoktur. Edirne'de sıcak nefesinde erir hüznüm. Nefes isimdir, sıcak sıfattır. Burada da sıfat tanımlaması vardır. Ancak adlaşmış sıfat yoktur. Değerli arkadaşlarım, sıfatlar test 2 soru 8. Hafiften büyütelim, evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı bir sıfatla sağlanmıştır? Niçin aramadın, niçin sormadın? Dostlar, niçin sözcüğü daima soru zarfıdır. Zarf. Zarf. Evet, daima. Bursa, bu okula mı gelmek istiyorsunuz? Mı? Daima soru edatıdır arkadaşlar. Daima mı? Dayın Hollanda'dan ne getirdi? İsmin yerine kullanılırsa ne sözcüğü? Soru zamiri. Zamir. Edirne'de hangi soruyu? Dostlar bakın, hangi sözcüğü kök halinde kullanılıp ismin önüne gelip soru anlamı kattığı müddetçe daima soru sıfatıdır. Onun için cevap Denizli. Toplantıya neden bizi çağırmadın? Neden sözcüğü de niçin anlamına gelirse daima soru zarfı olur değerli arkadaşlar. 9. soruyla devam ediyorum. İkilemelerden hangisi farklı görevde kullanılmıştır? Bakalım. Fatih Can yıllardır işsiz güçsüz dolaşıyor. İkilememiz işsiz güçsüz dolaşmak fiil olan yüklem. Nasıl dolaşıyor? İşsiz güçsüz. Fiil olan yükleme sorduğumuz nasıl sorusu bize zarfı verir arkadaşlar. Bursa'da yol boyunca uzun uzun kavaklar vardı. Dostum kavak isim. Nasıl kavaklar? Uzun uzun. Bakın sıfat. A seçeneği zarf, B seçeneği sıfat. Bakalım C seçeneği bize cevabı verir zaten. Yersiz yurtsuz kaldı. Kaldı fiil olan yüklem nasıl kaldı? Yersiz yurtsuz. Bakın dostlar, bu da zarf olduğuna göre cevabım doğal olarak ne olacak? Sıfatın olduğu B seçeneği. Peki diğerlerine bakalım. Bu iş kayıtsız şartsız kabul edilir mi? Kabul edilmek fiil olan yüklem nasıl kabul edilir mi? Kayıtsız şartsız yine zarf. Edirne'de günlerdir aç susuz dolaşıyorum. Dolaşmak fiil olan yüklem. Nasıl dolaşıyorum? Aç susuz yine zarf. Yani A, C, D ve E seçeneklerindeki ikilemeler fiil olan yüklemi nitelediği için zarf, B seçeneğinde isim olan sözcüğü nitelediği için sıfat görevinde kullanılmış değerli arkadaşlarım. 10. soru.
Dostlar, aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması ad durum eki alarak başka bir ismi niteler duruma gelmiştir? Bakın dostlar, Adana'da konuyu birkaç öğrenciyle, burada sadece bir sıfat tamlaması var. Herhangi bir ismi ne yapmamış? Niteler duruma gelmemiş. Bursa'da uçan kuş derken yine aynı şekilde sadece bir sıfat tamlaması vardır. Herhangi bir adı nitelememiştir. Ceyhan'da bütün sırlar bir sıfat tamlamasıdır. Herhangi bir ismi ekstra nitelememiş. Denizli'de sevda seli bir isim tamlamasıdır dostlar. Sıfat sözcüğü neyi nitelemiş? İsim tamlamasını, yani sorumuzla bir alakası yok. Edirne'ye bakalım. Dostlar, az sayı. Ne kadar sayı? Az sayı. Buradaki sayı isimdir, az da sıfattır. Güzel. Burası bir sıfat tamlamasıdır. Peki az sayı da ismin hal ekini almış mı dostlar? Evet, bulunma hal ekini almış. Doğru mu? Az sayıda işçi, işçi isim. Soruyorum. Nasıl işçiymiş bunlar veya ne kadar işçiymiş bunlar az sayıda? Bakın dostlar, az sayı bir sıfat tamlamasıydı. D da isim durum eki alarak işçi olan başka bir ismi niteler duruma geldiği için cevabımız ne oldu değerli arkadaşlarım? E seçeneği oldu bu soru için. Biraz farklı bir soruydu ama güzel bir soruydu. 11. soruya değerli dostlar şimdi yine ne yapacağız? Birlikte bakacağız. Şöyle ekrana hafiften sığdıralım. Değerli arkadaşlarım, aşağıdaki altı çizili sıfatlardan hangisi yapısı bakımından türemiş sıfat değildir? Yani yapım eki almayanı soruyor. Adana'da kısacık hayat. Hayat isim, nasıl hayat? Kısacık sıfat. Kısa, daha doğrusu kısma, kısa, kısacık. Bakın türedi, hatta gövdeden türedi. Adana doğru yani. Bursa'da yürek isim. Nasıl yürekler? Vatansever. Sıfat mı? Sıfat. Ancak türemiş değil, birleşik sıfattır arkadaşlar. Bakın vatan ve sevmek iki sözcük bir araya geldi. Birleşik oldu. Er sıfat fiili de ikinci kelimeye geldi. Kalıplaşmış bir ne yaptı dostlar? Birleşik sözcük ismi nitelediği için de birleşik sıfat oldu. Cevap bundan ötürü B seçeneği. Peki Ceyhan'da yürek isim. Nasıl yürekler? Küskün. Küskün sıfattır. Küsmekten küskün türemiştir. Denizli'de zemin isim. Nasıl zemin? Kaygan. Kaymaktan kaygan türemiştir. Edirne'de tecrübeli birey. Birey isimdir. Nasıl birey? Tecrübeli. Sıfat. Tecrübeden tecrübeli yine türedi. Dostlar A, C, D ve E seçeneklerinde sıfatlar türemiş sıfattır. B seçeneğindeki sıfatımız olan vatansever birleşiktir. Bundan dolayı cevap B seçeneğidir.
12. soru dostlar, hangisinde pekiştirme sıfatı yoktur? Adana'da yemyeşil arazi, nasıl arazi? Yemyeşil pekiştirme sıfatıdır. Bursa'da upuzun elbise, elbise isim, upuzun pekiştirme sıfatı. Ceyhan'da sapsarı başakların güzelliği, yine aynı şekilde sapsarı ifadesi pekiştirme sıfatı. Denizli'de bakın dostlar, görünüyordu fiil olan yüklem. Nasıl görünüyordu? Bembeyaz. Pekiştirme olan sözcük fiil olan yüklemi nitelediği için ne olacak arkadaşlarım? Zarf arkadaşlar. Bir kelime, fiil olan bir kelimeye sorulan nasıl sorusu bize zarfı, isim olan bir kelimeye sorulan nasıl sorusu bize sıfat verir arkadaşlar. Bundan dolayı cevap D seçeneği. Edirne'de de söz, isim, nasıl söz, bomboş söz. Buyurun bakın yine pekiştirilen sözcük sıfat görevinde kullanılmış. Değerli dostlar, 13. soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtme sıfatı kullanılmamıştır? Biliyorsunuz sayı sıfatı, soru, sayı, soru, belgisiz ve bir de işaret sıfatlarının hepsine biz ne diyoruz? Belirtme arkadaşlar. Bakalım. Adana, Doktor Yusuf Bey'i bankanın önünde gördüm. Dostlar bakın, Doktor Yusuf Bey. Yusuf isimdir. Hem doktor hem de bey ünvandır. Daha önce bir soruda söylemiştik. Ünvan sıfatları isimden önce de sonra gelebilir ve ünvan sıfatları daima nitelemedir değerli arkadaşlar. Bundan dolayı cevap Adana. Peki Bursa'da öteki öğretmenler, öteki işaret sıfatıdır, belirtme sıfatıdır. Ceyhan'da 10-15 sayfalık ödev, 10-15 sayı sıfatıdır, belirtme sıfatıdır. Denizli'de hangi sorular, hangi soru sıfatıdır, belirtme sıfatıdır. Edirne'de her insanın her belgisi sıfattır, belirtme sıfatıdır. Dolayısıyla cevap A seçeneğidir. Dostlarım, bu testimizin son iki sorusunu birlikte çözmeye devam ediyoruz. Şöyle, evet. Dostlar, aşağıdaki cümlelerden hangisinde isim tamlamasından önce hem belirtme hem de niteleme sıfatı yer almıştır? Adana'ya bakıyorum, sürekli özlediğimiz kış günleri. Bakın, kış günleri isim tanımlasıdır. Bundan önce yer alan sadece niteleme sıfatıdır. Belirtme yok. Bursa'da iş yerinin giriş kapısında iri yarı iki güvenlik görevlisi. Dostlar bakın, güvenlik görevlisi bir belirtisiz isim tanımlasıdır. İki sözcüğü sayı sıfatıdır, haliyle belirtme sıfatıdır. İri yarı sözcüğü de nasıl sorusuna cevap verdiği için niteleme sıfatıdır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Ceyhan'da ne var hoca? Kol saati bir isim tanımlamasıdır. Yeni aldığı niteleme sıfatıdır. Okul kantini de bir isim tanımlamasıdır ama herhangi bir sıfat tarafından nitelenmemiş. Ceyhan'da kasabanın yeni belediye başkanı, belediye başkanı bir ad tamlamasıdır. Daha doğrusu kasabanın belediye başkanı bir zincirlemedir. Zincirlemenin tamlanan kısmının sadece yeni kelimesiyle nitelendiğini görüyoruz. Adda da genç biriydi derken bir sıfat tamlamasından bahsediyoruz. Herhangi bir ad tamlaması söz konusu değildir. Edirne'de de uzun ve zor sorular derken yine sadece bir sıfat tamlamasından bahsettiğimiz için cevabımız B seçeneği. Dostlar artık ikinci testin son sorusunu çözüyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir isim hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır? Bakın şöyle, hem niteleme hem belirtme. Adana zor bir durum. Evet dostlar, durum isim, bir sözcüğü belgisiz sıfattır. Aynı zamanda belirtmedir. Zor sözcüğü de nasıla cevap verdiği için niteleme sıfatıdır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir değerli dostlar. Bursa'da bakıyorum şöyle. Dostlar bu yaz derken buradaki bu sadece işaret sıfatı, belirtme sıfattır. Ceyhan'da televizyondaki diziler, televizyondaki kısmı işaret sıfatıdır. Denizli'de bu sabah dostlar işaret sıfatı, rengarenk şekerler niteleme sıfatı, niteleme ve işaret ama ayrı ayrı isimleri nitelemiş ve belirtmişler. Bundan dolayı cevap olamamış. Edirne'de de yaşlı insanların olgun tavırları derken dostlar insanların tavırları belirtili bir ad tamlamasıdır. Belirtili bir ad tamlamasıdır. Olgun tamlananı, yaşlı da tamlayanı sıfat olarak nitelemiştir. Bundan dolayı cevabımız E seçeneği de değildir. Cevap A seçeneğinde zor bir durum, durum isimdir. Bir belgisiz sıfat yani belirtme sıfatı, zor da niteleme sıfatıdır. Değerli dostlar, test 2. Sıfatlar test 2 7/24 Dil Bilgisi Soru Bankası birlikte çözümünü yapmaya çalıştık. Beni sabırla dinlediğiniz, izlediğiniz, takip ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sıfatların 3. testinde buluşmak, görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlar.